Selamlar arkadaşlar, bir şey olsa midde Sion aldım abi. Böyle baktık hani meta değişti filan, e, her şey tanklaştı ya. Dedim acaba Sion oynasak ne olur diye, tank şampiyon olduğu için merak ediyorum ne olacağım, bir Sion oynayayım dedim. Bakalım nasıl olacak Sion.
Beklemek canımı sıkıyor.
Şöyle dümdüz gidiyorum hacı. Selamünaleyküm. Kimse var mı burada? Yok. Bu ne oğlum, kimse ki burada. Abi bizim ormana gidiyor bunlar bence. Bizim ormandalar mı acaba? Neyse bekleyelim ya. Q'ya W açabilirim. Bir de şöyle güzel yorum atıp beğeni atarsan sevinirim. Ee, mid'de karşında Morde Arale var. Ay ben armor girdim, Arale vardır diye. Morde mid değildir değil mi lan? Ha? İnşaat değildir ya. Bir de baksalar iyi olacak bizim.
Kaç savaş kazandı.
Gelen yok hacı. Reddeler. Hadi bir varta kankam be. Hadi bir tanem yapıştır. Şimdi ne oldu? Ben de oraya vardı atayım, anlamadım ki ne oluyor ne bitiyor. Bizim Blue olabilir. Abi çok kötü oldu. Büyü direncim yoktur. Çok kötü oldu bu ya.
Parçalarını bir araya getiremeyecekler.
Tamam güzel. Minicik bir hasar attık ama aha Blue, Blue başlamış, Blue başlamış. Tamam bizim ormana girmemiş. Okey, Blue red yapacak. Gank'i bot side'dan yiyeceğiz. Okey güzel. Adam aşağı.
Sessizlik beni delirtiyor.
Tamam çok güzel. W'mda duruyor galiba. Oo. Çok iyisin ya. Çok güzel çar değil mi? Mükemmel çar lan. <laughs> Demek ki can geliyor ya. Şey gibi düşünün. Canınız doluymuş gibi düşünün arkadaşlar. Allah ona vursa. Allah be. Canınız doluymuş gibi düşünün yani öyle olduğu zaman.
Seni ikiye ayıracağım.
Niye? Niye böyle bir şey yaptın? Ama iki oldu. Okey. Tamam güzel. Dürtüyorum. Potu da yok. Belki keseriz çocuğu.
Kanla kutsanır.
Hmm, yemedi. Tamam büyü aldık hacı. Şöyle bir ward atmam lazım. Kha'Zix'i görmek için. Bunun kalkanı var ya. Allah ne oldu? Tamam yok.
Ölüm davullarımız çığlıklarını bastıracak.
Güzel. Hadi oğlum.
Kalk ve
Tamam güzel. Bunu belki kesebilir miyiz?
Noxus korkakları affetmez.
Allah! Ah! Ne oldu? O da bir yere flash attı. Lütfen! Lan oğlum! Neyse flash yokmuş. <laughs> Lan ne şanssız adamım ya. Çok şanssızım. Atamadım abi teleportu. Kaldı orada öyle. Koşalım da yine. O parmağa bakar mısın? Ay. T P atamadık be. W attı oraya.
Hiçbir şey hissetmiyorum.
Biraz yanda dursam şu kenarda yemezmişiz arkadaşlar. Neyse farm eşlik galiba. Bir yetişirsek iyi olacak. Adam gank atmaz dedim. Blue side'ın dönüp direkt koşmuş bir de. Ben ne, ne desem tersi oluyor abi. Aha Arya geldi buraya. Oh be iyi oldu bu. Bunu Arya nasıl? Arya niye böyle az canlı geldi buraya? Bunlar swap atacağım diye oyunu mahvetti kendi oyunu.
Açlık beni kemiriyor.
Base atmayacak ya. Alex burada görüyoruz. Sen bir daha gelirsin kanka. Sen hayatsızsın ya. Gelin bir daha acaba bilmiyorum. Arya'yı keseriz.
Kırık taşlar, kırık kemik.
<laughs> Kaçırdı bir milyonu. <laughs> Hadi bakalım. Gel oğlum buraya. Güzel. Çok güzel. Dive atabiliriz.
Atasından kadeh yapacağım.
Okey. Bak yine geldi ya. Kanka sen ne istiyorsun ya benden? Ha? Orman falan dön ya. Şş. Allah Allah. Bu neymiş? İşte orman dön lan. Manyak herif. Bu adam base attırmam lazım.
Sonu ölü.
Güzel. Dive'leyebiliriz. Belki dive'leyemeyiz bilmiyorum.
Acı hissetmiyorum.
Tamam. Hadi ölme.
Kan zaferin şerbeti.
Huh! Kha'Zix buraya gelecek değil mi? Çıkalım. Güzel. Aile güzel oynadı buraya aslında. Aile niye mid'e indi anlamadım. Galiba direkt topa koştu şey. Ondan indi mid'e. Mid'e inmemesi lazımdı o canla. Base atıp inmesi lazımdı. Niye indi bilmiyorum. Biraz daha geç inse iyi olabilirdi onun için. Oğlum çok güçlüsün be Sion. Tank şampiyon bir de arkadaşlar. Ama şimdi meta değişti ya artık böyle tank şampiyonu. Sion, Sion zaten şu an bence en güçlü şampiyon oldu hacı. bin beş yüz seksen bir canım var. bin beş yüz seksen bir. Şu anki canım. Oha yani. Harbi yuha yani. Tık tık. Güzel. Bundan sonra ne çıkarım ben burada? Torment tarzı bir şey de çıkabilir. Şöyle Torment'in parçasını alsam Aurelia'ya karşı çok iyi olur. Armorumuz varsa iyi olur. Ultimiz de var. Okey. İyi. Mid'de Sion da iyi oluyor aslında. Kuleye çok hızlı girişebiliyoruz. Yakın ya. Ulti falan bassam adamın kafaya koysam ne olur? Biliyoruz. Selamünaleyküm yapacağım lan sana. Gel. Zoom. <laughs> Çok iyi. Çok iyi değil mi? Ha?
Oğlum çok iyi lan. Gel buraya, gel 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 gel. Oy yat oğlum aşağı. Adama dive attık çıktık. Oo. <laughs> Yam yam çar. Yam yam çar. Güzel. Potlayalım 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 potlayalım. Güzel. Çok iyi. İyi iyi. Potlayan kazanıyor, biz de kazanıyoruz. Acı yani ölmüyorum. Canım çok fazla. altı dakikada bin yedi yüz canım var. Normal mi sizce ya? Değil. Armor müdracım da fazla. Hiç normal değil bence.
Gücün bana yeter mi sanıyorsun?
E W bitti. Neyse sorun değil. Ben kuleden hit yedik ya, bitti W'nin şeysi. İyi, minyonlar ölüyor yana yana, en azından minyon kaçırmıyoruz.
Bileceğim.
Güzel çıkabilir. sekiz level oldum. bin sekiz yüz elli sekiz canım var. Bu canı ben var bir altı yedi K yapacağım. Bakalım yeni patch'le beraber ne kadar tanklaşıyor Sion'umuz. Hı? Görelim. Bu da bitti. Olsa can veriyor mu bunun pasifi? Direnç ve can veriyor, evet. Bu mükemmel bir item. Bir cima atalım. Ee, dakika dokuza geliyor. Ayakkabı okey. Hadi aldın lan onu. Hadi koçum. You can do it. Tamam, güzel. Şimdicik The King Really kardeşim. İngilizce öğretelim sana bir. The King Really ne oğlum? Ben İngilizce bilmiyorum. Bundan daha İngilizce konuşurum. Özentilik yapmayın İngilizce bilmiyorsanız. Yıkıklar. Çok utanç verici bir şey biliyor musunuz? Hani İngilizce bilmeyip İngilizce konuşmaya ya da nick koymaya çalışmak bence. Niye özeniyorsun ki kardeş? Bilmiyorsan özenme, özeniyorsan da Google'u kullan. Google'a nickler falan yaz en azından yani. İnternet çağındayız. Adam daha İngilizce yazmasını bilmiyor. Şöyle bir tane var konduracağım. Arle aynen.
Çağırıyor.
Güzel. Arle oradan biraz toparlar. Biz de buradan toparlarız. O da Kaziz kardeş. Kim upgrade dedin?
Damarlarımda dolaşan ateş. Acı yok. Açlıktan başka his.
Ne oldu lan enayi? Ormandan mı girdiler ha?
Titre ve öl.
Yemin gıcık oldum herife. Aşırı gıcık oldum. Bilirim geri yapıyor, rahat durmuyor. Tamam al kuşu ya. Ellemiyorum kuşuna ya. Al senin olsun kuş. Büyük milyon kaçıyor orada. Al senin olsun kuş ya. Lan oğlum büyük milyon da kaçırdık. Ne kuşmuş kardeş be. Al senin olsun, al, ellemiyorum. Saldı kuşu. Oraya vardı attı saldı ya. Bu neymiş hacı? Neymiş aga?
Hissetmiyorum.
Saydır oğlum ya ha. Ee. Ee.
Zavallı.
Ee.
Silahına davran.
Gel sen de keseyim gel. Ha, artist erkek. Ne oldu? Ölmüyor ki, canım çok fazla. iki bin canım var acı. Güzel.
Hissettin mi?
Manam yok, saldım burayı. Bu wave'i de alabilirim aslında. Yok almayayım. Be teleport atıp gelelim bence, item bitti. Büyü direnci alma gerek var mı? Var gibi ama almayacağım ya. Ya da alsam mı lan? Alalım ya. Niye aldım biliyor musunuz? Bu ya da almayacağım ya. Dur armor alacağım. Armor istiyorum armor. Tankla. İyice, iyice dibinden tanklaşacağım acı. Tormail alamıyoruz. Okey.
Yüzünü
Okey okey geliyorum. Mid kuleyi aldık. Ya beni arayla marayla kimse kesemez ya. Şu an abi yani Yasuo'yla kesemedik bu şampiyonu ya. Yani şey kanalında, Apophis kanalına bakın abi. İtemde önde olduğum şeyde bile kesemedim çocuğu. Adam bana vuruyor. Ben adama vuruyorum. O bana, ben adama vuruyorum şu an. Ölmedim mi cidden ya? Herif ölmedi usta. Allah lan, paraya bölüştük. Kötü oldu bu. Kesemedik. Ultim olsa keserdim.
bana yeter mi sanıyorsun?
Okey. Farmı aldık. Hiç problem değil. Biri geliyormuş oraya. Okey okey.
Ler ölüm.
Shutdown'um var değil mi benim? Hala shutdown'um var ya. Adam ormanını kesmek istiyorum ben. Kanka ben şu ormana dönebilir miyim bir zahmet?
Topraktaki leke.
Çok iyisin ya. Ulan ne güzel şampiyon. Aha. Aslında şeyleri almak lazım. Golemleri golemleri.
Ölüm sırasını savdı.
Güzel, bunu da alalım. Hmm, Morde kesemeyiz. Canımız az ama şunu kesip base atabiliriz. Da şu wave'i de alabilirim ya bence. Morde bizi keser mi? Keser ama biz de onu keseriz ya.
Nasıl bir bedel ödedim? Ateş ve kapıdan içeri.
Lan bizi kesti lan. Allah.
Cesaretlerini de kır, kemiklerini de.
Tamam. Gel buraya. Oğlum adam oynamasını biliyormuş lan. Lan Morde biliyorum madem niye kötü oynuyorsun lan bir saattir. Morde öldük. Demek ki bir direnci almak lazımmış. Çok vurdu bize. Neyse sorun değil. Denedik. Limit test yaptık. Ama bir direnci alacak mıyız ya? Ah, alacağım. Direnci alacağım.
Şunu bir dakika, biz ne yapıyoruz ya? Ben bunu bitirmeyeceğim ki. Daha push yapmayacak mıyız abi biz maç? Yapmayalım ya, hadi yapmayalım ya. Yapsak mı ya da? Bilemedim. Bu item nereden geldi lan? Aa, Armor'un ayakkabı şeydi o. Hmm. Çok kararsızım ya. Şunu bitireyim bir.
Kırmadan ver şunu.
Yani ağrı kitlerim yapacak mıyız? Bilmiyorum. Yapabiliriz aslında. Şey alıp e, dövüş itemi, omurga kıran alabiliriz ama bu şeyde videoda şey istiyorum böyle full tank kasayım. Hani hiç omurga kıran almayayım böyle. Ne kadar böyle armor, büyü direnci eşyası varsa abanalım. Hem canımız artsın hem de şeyimiz, armor büyülerimiz artsın diye düşünüyorum şu anda. Güzel. Şu kuşları çalarsam bayağı iyi oluyor ya. Kuşları da çalmam lazım. Bota falan var ya, gitsem direkt dive atarız şu anda. Çok tankım. Mis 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 mis. Burada birileri var mı? Yok. Okey. Topta var hacı. Toptalar. Çocuğa yardıma gidebiliriz ama şu farm alıp öyle gideceğim. Her şeyin farm ya bu şampiyonda.
Kaç savaş kazandım.
Tamam, kurtaracağız diye biz mi öldük acaba arkadaşlar?
Bana çizik bile atamazsın.
Aa kaçtım lan. Vallahi kaçtım. <laughs> Kaçtım lan. Sinirlendi bak. Çok tilt oldu bana. Ne oldu, sinirlendin mi?
Çığlıklarını bastıracak.
Hmm, canım gitmedi. Sinirlendi sinirlendi. Kaçtım ya. Güzel, iyi kaçtık. İyi, gerini de kurtardık abi. Çok iyi oldu bence.
Geleceğim.
Güzel, gerini kurtardık. Biz de kaçtık oradan. O kadar güçlü değiliz ya. Hasarımız az ya. Biraz hasar lazım.
Zafer kanla kutsanır.
Böyle toplayayım acı her şeyi. Şurayı da kesersem. Şu an iki bin sekiz yüz canım var. Armor bir range'im bayağı iyi. Şurada bir rune nerf yedi. Onu söylemeyi unuttum. Onu söyleyeyim.
Bana yeter mi sanıyorsun?
Şu rune nerf yedi arkadaşlar. Bir, bir tık daha az büyüdür anca armor veriyor ama hala worth.
Sessiz.
Tamam oğlum, bu- burada ne iş var? Mid'e gitsene. Ben topa çıkıyorum, o da topa çıkıyor. Oğlum. Yanıma niye geliyorsun lan? <laughs> Yanıma geliyor, manyak mıdır nedir? Kanka ben buradayım. Git mid'e git yani. İlla buraya gelmek zorunda değilsin ki. Sanki göbek bağı var adamın topla.
Saklanabilirler.
Manyak benim annem diyor ya. Geldim geldim.
Hiçbir şey
Geldim geldim.
Güzel. Buna da geldim. Buna geldim. Selamünaleyküm kanka. Bu adam iyi kullanıyor şampiyonluğu. Ben buradan kaçamayacağım. Yok. Kaçış yok buradan. Okey, sorun değil. Vururuz, keseriz. Tamam güzel. Kuleye vuralım hacı. Minyon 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 kuleye. Vur kanka, vur vur. Güzel. Morde'ye bir şey yapamıyoruz birebir de. İtem olmasa da skill'e vurduğum için pek bir şey yapamıyoruz. Bu bitti arkadaşlar. Ee, şimdi ne alabiliriz? Tank. Can ve tank eşyası almamız lazım. Eşya yok ki oğlum, adam akıllı alınacak ya. Değil mi? Baksanıza. Randium alabiliriz. Randium alma abi. Hem düz vuruşlar şey yapar hem critleri. Bayağı da hasar engeller. Randium üstüne de can veren. Haşmet de alsak mı? beş yüz can veriyor değil mi? beş yüz can. sekiz yüz can veriyor Warmog. Warmog alınabilir. Tanklaşalım iyice ama ya eskiden böyle çok armor eşyaları falan yok ya. Baksanıza abi. Şu mesela can veriyor, armor vermiyor. Bu armor veriyor, can vermiyor. Şunlar support eşyaları. Şu eşya büyü direnci veriyor. Büyü direncine gerek yok zaten. Şu an için iyiyiz tankımız ama çok kill çıkmıyor fark ettiyseniz. Eskiden otuz kırk kill aldığımız şeylerde şimdi alamayacağız gibi yani. Çok zor ölüyor herkes. Kime vursak ölmüyor abi. Çok tanklaşmışlar. Fight çok uzun sürüyor. Yani çok killi oyunlar göremeyeceğiz. Onu söyleyeyim yani açık açık. Siz de fark etmişsiniz zaten videolarda. Kill alamıyoruz hacı. Ölmüyor kimse. Ben mesela ölmüyorum. Çok aşırı aşırı tankım yani. Dakika on altı üç bin altı yüz canım var. Kaç şeyimiz var? Aa, çok az A D'm var ya. Biraz A D'm olsa iyi olur. Biraz bir saldırı gücü. Az bir şey olsa tatlı olur. Kuleyi alacağım. Kule kaç vuruyor bana? iki yüz. Kuleler, aa kuleler güçlendi. üç yüz yetmiş dokuz. Bakın ne kadar tankım dört yüz vuruyor neredeyse. Gördünüz mü? Kuleler nasıl güçlenmiş? Böyle öküz gibi güçlendi. Şey değil mi? Vurmuyoruz hiç. Çok az vuruyoruz. Ama ölmeyiz yani fight'ta. Bir takım fight'ında şöyle E atıp Q atsak da armor kırıyoruz, daha fazla vur. Direkt Q atmak yerine E Q daha mantıklı.
Beni çağırıyor.
Kule tek attı oğlum bana. Ne diyorsunuz bu işe? Bayıldık kuleye. Kule bizi bayılttı. Hmm, bizim takım niye ağlıyor lan? Öndesiniz derken adamlar toparlamış. Kha'Zix beş bir lan. Kha'Zix benden uzak durduğu sürece bir şeyler yapıyor galiba. Hmm, ejder almamız lazım. Onu çalacağım, izleyin şimdi. <laughs> En sevdiğim oyunun League of Legends. Neydi lan bu? Oha, o kadar uzun süre lan görünmezdi. Buraya kadar görünmez gitmiş çocuk. Göremedik, yakalayamadım. E'si yoktu, keserdim ama yakalayamadım. Şu kuleyi alayım.
Selamünaleyküm kanka. <laughs> yüz doksan farm yaptık lan. üç bin sekiz yüz canımız var. İtem alacak paramız var. Buraya alamam. Çok az vuruyorum ya. Damage'im yetmiyor. Damage yetmiyor damage ama ejder alırız. Geliyorum. Teleportum var. <laughs> Adam kuleye kafa attı. Şunu aldım. Teleport da attım. Gerek de yokmuş teleporta. Adamlar zaten farmlara gitmişler. Okey. Tamam, boşa teleport oldu ama olsun. Takım koruma yönelik. üç item, e, dört bin canımız var arkadaşlar. Dakika on dokuz. Güzel. Biraz A D lazım ya. Son item Haşmet'te alalım mı ya? Bu da şu anda alınabilir yani. Çok az canım var. Böyle farmlıyorum ki fokusum, fark ettiniz mi farma? Oha, bir K vurdum lan kuleye. Maşallah, güzel güzel güzel. Canımız dört bin yüz altmış altı olacak. Bunda dört bin yüz seksen iki. Gelen cana bakar mısınız? Çok fazla can geliyor şampiyona. Kuleye yer can at. Yani şey alsam, kemik şeyini alsam tek atacağım kuleye büyük ihtimalle. Güzel. Orada bir fight var ama fight istemiyorum ben. Kesersiniz değil mi lan? Kesemezsen üzülürüm. Şu kuleden altı yüz gold gelecek. Yani çok Sion'a çok böyle bulaşmamak lazım fight'lara ama. Haber kanka. Bay bay kanka. Orada iyi biliyor ha kaçma skillini. Orada giriyorsunuz değil mi? Çok güzel kaçıyor çocuk. Tamam, kuleye de vuralım kankalar. Zınk. Bize Mastery mi var? Oğlum bize Mastery varmış lan. Yeni fark ettim ha. <laughs> Vallahi yeni fark ettim. Bize bir jungle'ımız falan varmış lan. Adam üç ejderha almış. Haberim yok benim jungle'dan. Jungle mı var lan bizde? Vay arkadaş. dört bin dört yüz can. Güzel. yirmi dakikada dört bin dört yüz can. iki yüz seksen dört armor. Oh maşallah. yüz otuz bir büyü direnci. Hacı çok güçlü ya şu anda tanklar. Beni nasıl kesecekler ki bunlar? İçlerine atlayıp halay yap çeksem, dans etsem kesemezler. Aa, buraya Kha'Zix dönmüş galiba. Kim dönmüş lan? Biri farmlamış burayı. Buralara döneyim şöyle. Buldum her şeyi alıyorum. Dakikayla aynı farm yapıyoruz ya. Şaka gibi. Güzel. Tık tık tık. Tamam, biraz hasarımız arttı. Bir tık böyle ki işte e, Haşmet eşi almak lazım. Buna hasar arttırmak lazım ki daha rahat farm yapasınız. Farmda biraz zorlanıyor şampiyon.
Kha'Zix geliyor buraya doğru. Şunu alayım mı hızlıca? Buraya Rakan da gelecek de şurada bir kafasına Q atayım. Evet baya çok iyi Q attım. <laughs> Çok iyi ulti attım. <laughs> Çok iyiydi ya. Neyse şey kırdık adamın. At ultiyi kanka, öldün. <laughs> Çok iyi ulti, çok iyi ya. Mükemmeldi. Dünyanın en iyi Q'sunun şeyini attım hacı. Tamam güzel, burayı da aldık. bin yedi yüz gold lazım. dört bin altı yüz canımız var. Tam böyle şey mi ya? Bir de itemi fulllemedik. Full item olsam yedi bin canı görürüm büyük ihtimalle de. Oyun çok uzayacak gibi durmuyor. Tek atıyoruz her şeyi. Var mı dönecek bir şeyler? Blue çıkıyor elli saniye. Lan dur. Şuraya yardım edin. Adam ölüyor. Geliyorum. Geliyorum Musturi. Geliyorum Musturi. Aha. Geliyorum Musturi. Geliyorum. Yakaladık mı onu? Yok. Lan oğlum. Adam ölmesine flash koyduk da Kha'Zix'i ben niye yakalayamıyorum ya? Güzel. Çok az vuruyorum la. Adam kaçtı gitti. Adam kaçtı gitti usta. Yakalayabilecek miyim? Yok. Belki birileri yetişir. Ya.
Yüzünü unut.
Hadi gelin lan. Şunu yakalayalım. Bak burada adam var. Gelin. Gelin gelin gör artık şunu. Yakala kanka sen de herif. Breaker geldim. Süpersin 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 süpersin. Geliyorum ona da. Lan oğlum F F verler ya. G G V P. Tam böyle eğlenmeye başladık, F F verler ya. Tank metasına hoş geldiniz ya artık. Tam böyle tank metası. Vayne var ya şu anda. Bence metanın en güçlü şampiyon abi. Canlar arttı. W'su fazla vuruyor. Şu an Vayne'in nerf yediğini görmedim ben patch note'unda. Tam böyle Vayne'lik maçlar. Vayne'i banlayacaksın abi. Tank oynayacaksın sabah akşam. Vurmuşuz ha bu arada. Vurmuşuz. Güzel vurmuşuz ama e, yirmi beş K hasar çok da hasar yemişiz. Yani oyun uzamadığı için yirmi üç dakika biraz uzasa daha tatlı olabilirdi bence ya. Güzel güzel. Sevdim ben tank işini. Bol bol artık tank oynayacağız. Ornn galiba daha da güçlendi. Mesela Ornn'da pek tanklık yok ya. Şu an en güçlü tank Mundo, ee, Sion. Morde'ye tank build yapabiliriz. Onu deneyelim. Güzel olabilir diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Bay bay.